Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir bölümle karşınızdayım. Bu sefer değişik bir giriş yapıyoruz abi. Çünkü bobumuz olmadığı için sattığımız, yani yaptığımız, çıkarttığımız her şeyi satıyoruz bir önceki bölümde. Şimdi bankamızdaki her şeyin toplamdaki değeri dört yüz yirmi iki M ediyormuş arkadaşlar. Evet, yanlış görmediniz. dört yüz yirmi iki M. Ben de çok şaşırdım. Şu iki yüz yetmiş beş M ediyormuş. E, bu kırk M. Şu seksen beş M. Bunlar da yine beş M'den ve dört M'den pazara koydum. Satılacağını sanmıyorum. Satılmazsa kıracağız. Satılırsa süper abi. Ama şu beni çok şaşırttı. iki yüz yetmiş beş M. Umarım doğrudur bu fiyat. Biz bunu satarız. Şimdi şöyle e, pazarımızı kuralım. Birkaç saat, yani daha doğrusu uzun bir süre pazarımız, e, çarımız pazarda bu şekilde kalsın. Tabii siz buraya birkaç saniye olarak göreceksiniz. Sonra kaldığımız yerden devam edelim. Haydi bakalım arkadaşlar, keyifli seyirler. Evet arkadaşlar, karakterimizi pazarda bırakmıştık. Tüm gece boyunca pazarda kaldı. Ne var ne yok sattı abi. Böyle bir tek bir satışlı bir bölüme geçmişiz. Sadece şu satılmamış iki yüz yetmiş beş M. Oysa ki piyasada bir iki tane daha var bundan. Sadece üç tane var benimkiyle beraber. Diğer ikisi, bir tanesi iki yüz doksan, bir tanesi iki yüz doksan dokuz M. Akşam ben çıkmadan önce iki yüz M'e koyan da vardı. Sanki öyle bir şeyler de görmüştüm ama e, çok bakamadım detaylı çünkü biraz da uyku bastırdı. Şimdi ben bunu tekrar e, iki yüz yirmi beş M'den abi bu sefer pazara koyacağım. E, vergisi vergisi gidince bize iki yüz M kalır. Sleep pazar olarak kuracağım. En azından bir de böyle deneyelim abi. Kaldığımız yerden bunu satmaya çalışalım. Çünkü bunu satmamız lazım. Kaybettiğimiz bir buçuk G B'yi geri almışız. Ama bovumuz yok abi. Şimdi hemen bir bov bulalım kendimize, gelelim. Evet, şimdi şöyle piyasaya bir baktım abi. Artı yedi Phoenix bovlar, e, otuz dokuz kırk M. Artı sıfır deterlerde otuz M falan. Şimdi şöyle bir şey var. Bunun artı beşi artı yedi Phoenix'ten daha iyi abi. O yüzden ben bunu alıyorum. Yine bir şeyler deniyoruz ama yani hadi hayırlısı abi. Şimdi şöyle artı bir yapıyoruz abi hemen. Şimdi şöyle artı dört yapıyoruz hemen. Hop üç. Ya yanacak biliyor musun ya? Çok korkuyorum. Yemin ederim yanacak. Oh dert. Abi şöyle de beşi görürsek. Ya ben bunu anlamıyorum. Bu Rogue itemleri gerçekten upgrade'de geçmiyor. Ama mesela herhangi bir item alsam direkt geçecek. Yani bu ne alaka ne şey, ben gerçekten anlamış değilim ya. Hakikaten sinirlerim bozuldu abi. Bir tane daha alıp deneyeceğim ya. Vallahi deneyeceğim. Burada bir yerde vardır zaten. Şöyle bir bakayım. İşte bak artı yedisi mesela. Adam artı yedisine dört yüz kırk dört M harcıyor, şey yapıyor, satıyor. Biz bir önceki bölüm zaten bir buçuk G B upgrade yaptık. İlk bölüm yine bir G B'ye yakın upgrade yaptık. Yani zaten biz artı yedi parasını çoktan çıkarttık bunun. Ama yani işte bu kendi inatçılığımız abi.
Ben kendi pazar karakterime takıldım ya. Gel abi buraya. Ya peki iki tane alıp sinirden iki tane basmam yok mu? Yok. Çünkü o kadar param yok abi. Şimdi artı üçe yanar bak şimdi. Bu artı üç yüzde yüz ama yanar abi. İzleyin. Bak şimdi hop yandı. Tövbe estağfurullah ya. Sinirlerim bozuldu. Sinirlerim bozuldu. Baksana bow'u nereye koymaya çalışıyorum. Yani artı dört alacaksın ya. Ha? Kendine gel lütfen. Bu karakterde de upgrade yapamadık ya. Yani ben mi basamıyorum? Karakter mi problemli? Anlamış değilim yani. Sen sıfırdan serisin. Karakter güçlü olman lazım. Senin dirayetli olman lazım. Haydi bakalım. Bak kedi bile onayladı ya. Vallahi böyle bakacağım. Hele şükür artı beş ya. Hele şükür. Şimdiki ee, arkadaşlar e, şimdi bir tanesini patlattık. Bir tanesini artı beşe geçirdik. Aslında bakarsanız artı beşi de doksan dokuz M'den satılıyor. Yani zararımız gitti. Artı altı yaparsak yüz doksan M'den satılıyor. Peki bunu artı altıya denememiz var mı? Ne diyorsunuz? Keşke canlı yayında olsaydık da sizin de fikrinizi alabileydim. Trina'ya da daha çok var. Şu niye gelmemiş? Kedicim sakin olur musun? Ha sen mama istiyorsun. Hemen geliyorum. Evet, nerede kalmıştık? Bunu artı altıya atıyorduk abi. Kesinlikle artı altıya atıyorduk ve yine yakıyorduk. Asla yani bak dedik ki artı beş yapıp bırakacağız. Asla abi asla. İlla şımaracağız. İlla şımaracağız. İlla şımaracağız. Şöyle bir tür preview atalım abi. yüzde elli. Yani ya geçecek ya kalacak. Onu demek istiyor. yüzde elli. <laughs> yüz otuz beş altı dex üç health bonus altmış beş poison damage. Boy işte ondan. Az önceki şanslı mıydı ya? Şöyle. Hop. Ne oldu ne olmadı hiç bilmiyorum abi. Yes. Tamam abi şu an bak şu an telafi ettin kendine. Yani dün de bundan bizim elimizde bunun aynısından vardı. Artı yedi olmadı. Nasip değilmiş. yüz altmış beş mi? Ulan biz seksen ucuza vermişiz ha. Neyse yeni itemimiz hayırlı olsun arkadaşlar. Çok fazla uzattık. Hadi bakalım oyuna geçelim. Evet arkadaşlar şimdi şöyle otuz M'i bankaya kaldırdık. on tane D C flash aldık. Bir tane Velo Fan aldık. Ee, üç M sekiz yüz K'da üzerimize teleport parası bıraktık. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Ee, ilk önce şunu bir sağ tıklayacağız. Şunu exchange diyeceğiz. Sonra şuradan, e, on tane D C flash'ımızı kıracağız. Sonra bu D C flash'ları bir basacağız abi önce. Hemen bas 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 bas. Sonra şuradan M'den şurada Velo Fan olması lazımdı. Neredeydi? Neredeydi ya? Ulan bulamıyorum.
Aşırı değil. Heh, yok. Ha, şurada Velofan en üstteymiş. Şimdi şuradan bir tane efsane paketini kıtlayacağız abi. Hazır mısınız? Hadi bakalım. Hop. Ee, evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, şimdi abi hemen vakit kaybetmiyoruz. Tabii ki böyle şeyler oyunun bir parçası. yedi Sins'e gidiyoruz. Hayır, yedi Sins'e gitmiyoruz. Çok pardon arkadaşlar. Hemen gidiyoruz. Bowl ikiye. Saat sabahın on buçuğu. Hemen bir S C'lerimizi basıyoruz şöyle hızlıdan. Şöyle bakalım. Burada nasıl bir diyalog var? Adam orada onu kesiyor. Diğer herkes bunu izliyor. Ama onu kesemiyor falan. Hiç anlamış değilim. Şimdi bizi kesecek değil mi? Evet. Ya ben bunun neden böyle bir şey olduğunu anlamıyorum. Mesela neden diğer o iki arkadaşı kesmiyorsun? Da buradaki A F K adamı kestin. Sonra geldin beni kestin. Bu adamlar burada mesela farmlıyor. Daha gideceğiz abi oraya. Bak. Lan yine yedi sinse gittik. Bak. Onlara asla dokunmuyor muhtemelen. Bak, şu adamı kesiyor sürekli. Şöyle bir bakalım abi. Burada bekleyip onlarla farm mı yapıyor? Anlamış da değilim. Neyse. Ee, şimdi bir süre buradayız abi. Ee, burada birazcık farmımızı yapalım. D C flash'ımızı bastık. Yani bizi darlayacak, marlayacak muhtemelen. Çok fazla şey yapmayacaktır. Ama sorun yok. Hadi devam edelim. Evet, ilk drop'umuzu aldık. Dark Mid Fragment. Fevkalade. Kutular da arka arkaya bizde kalıyor. Nedense. Anlamadım ama hiç ses çıkartmayalım. Hadi devam. Silver Bar'ı da kıtladık arkadaşlar. Şöyle hemen devam. Güzel başladık. Şimdi birazdan bir de gold bar alırız abi bence. Hadi bakalım. Evet abi. Altta polemik sürerken gelen drop'a bakın. Bir gold bar, bir silver bar. Çok güzel abi. Hadi devam. Bu nedir ya? Bu nedir abi? Güzelliğe bakar mısın? İkinci gold bar. Hadi devam. Abi ne oluyor? Yarım saat bitti. Bir tane de yüz keş aldık. Ben bırakmıyorum bu slotu abi. <laughs> Farm'a devam. Hadi bakalım. Bu arada az önceki polemikten biraz bahsedeyim. Ee, ilk geldiğimde biliyorsunuz burada iki tane arkadaş vardı şu klandan. İsimleri çok önemli değil. Ee, yani şu Karus arkadaş gelip buradaki ezikleri teklediğinde onlar gayet izliyordu. Karus arkadaş da onlara hiç vurmuyordu. Yani belli ki danışıklı dövüş. Yani daha önceden konuşulmuş, anlaşılmış ya da işte oyun içinde bir ittifak kurulmuş. Her neyse çok önemli değil. Şimdi slot son derece hızlı dönerken ben şu şekilde abi yani gezerek yumrukluyorum ve hiç durmadan da bu arada hani bir tane R vurup bırakmıyorum. Böyle çünkü hoşuma gidiyor bu şekilde şey yapmak. Baktım bu iki arkadaş e, atağı kesti e, slotta. Dedi ki biz de R vuracağız o zaman. Dedim ki yani vurun, sıkıntı nedir yani? Bu slot böyle bir slot.
İşte bir saçma sapan tripler, polemikler. Yani ondan sonra işte, işte burada hak yeme muhabbeti. Hayır abi, bu hak yeme değil. Yani burası random slotu. Slot yeterince hızlı dönüyorsa istiyorsan taş at. Hiç önemli değil. Yani sen drop'una kutuna bak sonuç olarak. Ee, burada millette alay edip hakaret edemezsin. Ki zaten baktığın zaman farm slotları yeni başlayan insanlar içindir abi. Sen karakterine ee, Krowaz Bow koymuşsun Rap artı iki. Hala burada eziklerin kutu alma peşindesin. Eziklerin item yapmasını engelleme peşindesin. Yani bu asıl emek yemek hak yemek ki gelen Karus'a tek atabilecek iteme sahipken burada eziklerin ölmesini bekleyip tek başına slotu çökmeye çalışıyorsun. Bence hiç hoş bir davranış değil. Ee, bu tarz şeylere abi hiç gerek yok. Yani bu oyunu oynayın ama yani bu şekilde de hayatsızca oynamayın bence. Çünkü Knight Online eğlence içindir abi, stres içindir. Yani geçiminizi buradan sağlıyor olabilirsiniz, hayatınızı buradan kazanıyor olabilirsiniz. Tabii ki saygı duyarım ama yani siz de eğlenen insanlara saygı duyacaksınız. Çünkü sizler bu oyunu çalışanıysanız abi, çalışan alın, hak ettiğiniz gibi davranın yani. Ben de burada bir silver'ımı kıtlayayım, hadi devam edeyim. Tekrar bir darlama geldi arkadaşlar. Tahmin edin kimi kesmiyorlar. Yani tek kesilmeyen kişi bu. Enteresan değil mi? Yani bakın buradaki isimlere bakın. Bak şimdi herkese tek tek vuracak. Bir de bu adamlar yani oyunun kafayı oynayan adamları. Gerçekten hoş değil. Yani evet, yapabilirsiniz. Bunu yapmakta özgürsünüz. Yani bunu polemik olarak da söylemiyorum. Ama yani abi bu ya bundan keyif alıyorsanız hakikaten şey söyleyemiyorum. Yani yanlış düşünüyor da olabilirim bu arada gerçekten. Ee, eğer benim düşüncem yanlışsa yorumlarda bana da kızabilirsiniz arkadaşlar. Ama ben düşündüğüm şeyin yanlış olduğunu düşünmüyorum. Yani oyunun en son itemlerine ulaşıp e, farm yapmaya çalışan, bir şeyler yapmaya çalışan adamları anlaşarak bu şekilde kesmek abi bence. Bak geldi biri stack kesti demek ki yani play bile yok, anladın mı? Yani danışıklı dövüşle abi oyunlar olmaz yani ya. Neyse uzatmayacağım daha, bu kadar yeter abi polemik. Abi bak mesela şu iki arkadaş. Asla farmerlarla işi yok. Burada P K kovalanlarla uğraşıyor. Şu arkadaş da sadece farmerlarla uğraşıyor. Kapasite meselesi tabii ki. Evet arkadaşlar, bahçe farmımızın sonuna geldik. Tam bir saat aşağı yukarı yani iki tane S C bastık. Bir beş dakika falan da böyle S C'siz farmlamışızdır. Yani on beş dakika polemikle geçti zaten yazışmalar onlar bunlar ama yine de e, farmın içindeydik. O yüzden bunu da süreye dahil bir saatte toplam drop'umuz bu şekilde abi. Bence fevkalade. üç M nakit paramız vardı. Son yedi yüz K'mız kalmış. Şurada reklamımızı da yapmışız. Ee, bu arada bu arkadaş da bizim videomuzu izleyip gelmiş. Hoş gelmiş. Selam olsun kendisine. Ee, şimdik şöyle bir satalım abi. Şunları bir şöyle satalım. Bunu satmayalım. altmış iki M çok iyi abi. Bir tane mitil fragmentimiz var. Hemen şimdi gidip hızlıdan şunu bir kıralım. Ya da şimdilik böyle burayı uzatmayalım. Bunları daha sonra şey yaparız. altmış iki, iki yüz de burası. iki yüz altmış iki M bir saatte. Bence çok iyi farm abi. Toplamda altı G B'miz oldu. altmış da burada. Oo, toplamda yedi G B'miz oldu. Abi şey parası çıktı.
Otoluk parası çıktı. Yani akademiye çok sağlam bir şekilde gireceğiz. İtemleri de akademide yapacağız. Şu anki planımız bu. Akademiye zaten üç gün kaldı. üç gün boyunca karakterimizin pus ihtiyacını, yani T L bakiyesiyle alacağımız ihtiyaçları karşılayacağız. Ondan sonra full fokus yardıracağız abi. Haydi devam. Evet arkadaşlar, dün oyundan çıkmadan önce karakterimi tekrar bir pazara bırakmıştım. Ee, kastığımız G B'lerin üstüne bir de dedim şu kat düşürdüğümüz şeyi satarız belki. Hemen şuradan göreceğiniz üzere Jewel of Stability e, iki yüz on altı M satılmış. Blue Typhoon'dan arkadaş almış. Hayırlı olsun arkadaşlar. Diğer şu itemleri de bir buçuk iki M'den koymuştum ama bunlar satılmamış. Mithril Fragment'i koymamıştım sanırım. O da satılmamış zaten. Ama onu da hatırlayamıyorum koydum mu koymadım mı. Demek ki ne yapacağız abi? Mithril Fragment'i kırıp bir tane artı beş Rogi'ye Mithril alacağız. Sonra onu artı yediye basacağız. Taktik bu. Hadi bakalım. Şöyle O'ya basalım abi. Şöyle bir diyelim. Evet, şu an aldık Mithril Fragment. <laughs> Neyse, sorun değil arkadaşlar. Şimdi şu paramızı, e, bir nakite dönüştürelim. Pardon, bankaya koyalım. Yavaş yavaş çekilişe de gelelim diyorum bence. Çünkü bugün çekiliş çekelim. Yarın da ihtiyaç sahibi bir arkadaşımıza çıkarsa veririz abi. Akademide çekilişi kullanır. Gerçi kime çıkarsa ona vereceğiz. Çok da önemli değil. <clears throat> Şimdi son durumumuz. Şöyle şunları kaldıralım. Bunları daha sonra satacağız. üç, altı, dokuz G B'ye ulaşmışız abi. Çok çok iyi bakın. Çok çok iyi bir G B'ye ulaşmışız. Ki şu anda, e, şunu aldık. Ya şu bunu kesin aldık abi. Çünkü, e, on K kaç ne kadar? on K kaç? <laughs> altmış yedi, altmış sekiz. Geç abi, A B satmamız zor. yüz yirmi dokuz bak, bu adam altmış beşten satıyor mesela. Ama altmıştan satan falan da akşama doğru bulunur diye düşünüyorum. Yani illaki akşama doğru altmıştan satanı buluruz abi. altı G B'ye on K keşimizi alır. Şunu alırız. Direkt akademide başlatırız. Şimdi bir geniye almamız lazım kesinlikle. Ki, e, bu şeyle keşte satılmadığı için mecbur bunu A B ile alacağız. üç yüz yirmi beş A B. Bunu bir şekilde bulmamız lazım. Ki bunu burada bulduk bulduk. Bulamazsak bir daha bulamayız abi. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, saatimiz <clears throat> dokuz otuz dokuz. Hatta dokuz kırk oldu. Şimdi hemen çekilişe geçelim. Şöyle şurada göreceğiniz üzere saatimiz yine dokuz kırk. Videoyu zaten birazdan atacağım bu çekilişten sonra. E, tabii birazcık daha bölüme sahne ekleyebilirim belki ama bugün yüzde yüz video gelecek. Şimdi ilk olarak bin A B'yi çekelim abi. Kazanan arkadaşa da hayırlı olsun diyelim. Şimdi şöyle yapacağım. Bir tane bin A B çekeceğim. Sonra bir tane beş yüz A B çekeceğim. Hemen arkasından da iki tane bin A B için ve beş yüz A B için yedek çekeceğim abi. Şimdi şöyle bir çekelim.
Aykut Koçak. Hayırlı olsun abi. Aykut Koçak. Aykut Koçak da bu arada benim yakın bir arkadaşım. Ee, tabii ki kendisi videoları takip ediyor, izliyor falan. O yüzden hayırlı olsun diyelim abi. İkinci çekiliş çekelim. Laurel doksan yedi. Çok güzel abi. Bu arkadaşı tanımıyorum. Yeni bir izleyicim muhtemelen. Şimdi bir tane bin A B için yedek çekelim ki buna gerek duyacağımızı sanmıyorum ama yine de çekelim abi. Belki oynamaktan vazgeçer. Batuhan Ünal, e, sevindim açıkçası. E, ama yedeklerde çıktı çünkü neredeyse bütün videolarımı izleyip takip ediyor. Haydi şöyle bakalım, bir tane daha çekelim. Laurel doksan yedi zaten kazanmıştı. O yüzden bir tane daha çekiyorum. Mevlütcan otuz dört. Bu arkadaş da, e, beş yüz A B için yedek tahlili. Tahlille yedek kazanan. E, şimdi ilk olarak, e, ben bu arkadaşlara mesaj atacağım. Eğer bunlardan dönüş alamazsam yedek kazanan arkadaşlara yazacağım. E, çekilişe katıldığınız ve beni desteklediğiniz için teşekkür ederim. Unutmayın, her zaman çekilişler olmaya devam edecek. Çünkü diğer karakterimizde daha dağıtmayı bekleyen altı bin küsur A B'miz var. Haydi devam. Evet arkadaşlar, çekiliş, <clears throat> çekilişi kazanan arkadaşlara tekrar bir kez daha tebrik edelim. Ee, bir sonraki çekilişim, e, muhtemelen yakın takipçilerime özel olacaktır. Ee, yani videolarımın altına yorum yapan, en çok yorum atanlara ya da beğenenlere, hemen hemen her videomu takip eden zaten birkaç kişi artık belli oldu. Çekiliş yapmadan muhtemelen direkt onlara, e, bir gönderim sağlayacağım. Çünkü yani, e, beni takip eden insanların da kazanmasını istemiyorum değil açıkçası. Şimdi şöyle bir hızlıdan C Z'ye geçelim. Ee, ne yapalım ne yapalım. Şimdi aslında bahçe farmı yapmak istiyorum. Dün oldukça keyifliydi. Ama bugün de bahçe farmını yapmayacağım. Çünkü hep aynı tekrar aynı tekrar olsun istemiyorum abi. Daha önce hiç gitmediğim bir slota denemek istiyorum ama önce şuradan bir D C flash'ımı alayım. Ee, şu G B'lerimize tabii bankaya kaldıralım. Bakıp bakıp mutlu oluyoruz. Hemen bu hazırlıkları bir yapayım geleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, D C flash'ımızı aldık. Okumuzu tazeledik. Ee, potlarımız üç yüz tane var. Şu anda üç yüz tane pot bitene kadar devam ederiz. E, bütün paramızı da bankaya kaldırdık. iki buçuk M başlangıç diyelim. Şimdi nereye gidiyoruz abi? Dediğim gibi daha önce farmlamadığımız bir slota gidelim. Yani bu slot da oldukça iyi diyebiliyorum. Ama, e, dediğim gibi bir denemek lazım. Tabii ki daha iyi slotlar var. Ama mesela burada içeriklerde ben bunları gösteriyorum ki en azından bilmeyen arkadaşlar da faydalansın. Tabii ki mesela benim favori slotum burası abi. Buradan sonra ağaçlar. Ağaçlardan sonra Hobgoblin. Hobgoblin'den sonra, e, Kardinallar. Kardinallardan sonra ise burası abi. Hemen çıkıyorsun. Arka kapıdan, köprüden geçiyorsun. Death Knight'ların arkasından.
Tabi bunlar bir M slotları, yani favori bir M slotları. Yanlış da bir bilgi vermiş olmayalım. Birincisi Blood Şeker ve Bisler. İkincisi üç slot ağaç. Üçüncüsü Hobgoblin. Dördüncüsü Kardinal. Beşincisi de abi hemen gittiğimiz Mastodonlar olması lazım. Şu anda yani sıralama ben de, ben de en azından sıralama bu şekilde. Yani herkese göre değişebilir. Ama bir M slotları bu şekilde. Tabii ki ilerleyen zamanlarda itemlerimiz arttığında beş M slotlarına da, daha doğrusu dört M slotlarına da gideceğiz abi. Şimdi bakın burada yüzde yüz, yani yüzde yirmi iki diyor ama yani yüzde yüz olarak atıyor. Bunu söyleyebilirim. Şöyle bir basalım. Tabii bunu yumrukla tek atamayacağız. O yüzden üç beş gireceğiz abi. Yani şöyle e, elle oynamaktan keyif alan insanlar için bence oldukça güzel bir slot. Ki çok fazla darlanacağınız bir slot da değil. Bakın her kestiğinizde bir tane atıyor. Bunlar yanlış hatırlamıyorsam otuz otuz beş K falan. Böyle iki slot bir oraya bir oraya bir oraya bir oraya koşturarak fevkalade de farmlayabilirsiniz. Şimdi şu slotu da bir keselim abi. Hemen saatimizi, mopumuzu bir notunu alalım. Ondan sonra başlayalım. Evet, şimdi şuraya da dönelim. Bakın burayı kestik, burası çıktı bile. Ki bunu daha seri de yapabilirsiniz. Hiç durmadan abi. Usko mantığı, usko mantığı. Ki zaten yani bizim buradaki birçok amacımız da şey, e, hani oyundan keyif almak, vakit yapmak, Usko'da yapılamayan şeyleri, mafyaların eline düşmüş şeyleri burada rahat rahat yapabilmek, eğlenmek abi, stres atmak. Şimdi ilk olarak e, bir P M'mizi açalım. Santa Art inşallah oyundadır. Madencim de ne durumda hiç bilmiyorum. Ona da bir bakmam lazım. Şunları da bir keselim önce. Ve S C'lerimizi basarsak sanki daha iyi keseriz. Kaç vuruyoruz abi? Tek de atabiliyoruz aslında. Ama yine de S C'lerimizi basalım. Ne olur ne olmaz. Zaten bunlar süreli olduğu için basın gitsin abi yani. Ne yapacaksınız? Şöyle şu slotu da keseyim. Daha bir em alamadık bu arada. Ama on tane çıkartmışız mesela. Bunlar bile para yani burada. Öyle düşünebilirsiniz. Şimdiki süremiz dokuz elli beş. dokuz nokta elli beş saat. Aşır diyoruz. Diyemiyoruz. Aşır diyoruz. sekiz bin sekiz yüz on. Şu P M'yi tıklamak çok zor oluyor bazen yani. sekiz bin sekiz yüz on kesilen diyoruz. Üzerimizde de iki M yedi yüz K. iki M yedi yüz K nakit. Haydi arkadaşlar farmımıza başlayalım. Bakalım ne olacak. Evet arkadaşlar silahımız patladı. Ee, hemen bir ona R P L'ye gelelim. Sanırım slotu da bırakacağım abi. Çünkü gerçekten ee, çok böyle keyifli bir, iştahlı bir slot değil. Ama güzel bir slot yani. Bakın şöyle bir göstereyim. Bakın on dört M buradan geldi bile abi. Şurası bize ne kadar? Bakın burası da beş M veriyor. Yani Aslına bakarsanız güzel bir slotmuş ya. Yani şöyle baktığımızda on on iki. Biz kaçta başladık? E, dokuz elli beşte başladık. on yedi dakika mı olmuş oluyor? Evet, on yedi dakikada abi e, iki M yedi yüz K'ya düştüğümüzde yirmi M para katmışız. on yedi dakikada. Bence çok iyi bir slot aslına bakarsanız. Ama e, böyle kuytuda ve tenhada bir slot bile sanırım bugün böyle çok fazla bir farm yapma isteğim yok. Ondan dolayı abi bırakıyorum bu slotu. Şimdi e, bu haftanın son bölümü olacağı için bu artık akademide yeni bölümler gelmeye başlar. O yüzden e, ufak bir kapanış yapalım. Ne yapalım? E, hemen bir şu karakterimize bakalım. Ne birikmiş, ne olmuş, ne bitmiş. Çok da bir gem birikmemiş aslında ama şunları falan bir toparlayalım abi. İki karakteri tek karaktere dönüştürelim. Hesabımızı, kitabımızı yapalım bakalım. Bu sürede ne kadar item toplamışız hepsini bir görelim. Ondan sonra kaldığımız yerden akademide görüşeceğiz zaten. Haydi bakalım. Evet arkadaşlar, madencimizi birleştirdik. Şimdi kalan gemlerin hepsini kırdık. üç tane gem accessory box aldık. beş yüz taneyi de birleştirme için kullanacağız. Birleştirebileceğimiz bir tek bu vardı abi. Vallahi aldık. Bir tane mining box sonunda aldık. Bakın bu mining box iki ve oldukça güzel itemler atıyor abi. Krowaz atabiliyor. Şu Lunar Mortar çok değerli. Ee, ama Krowaz Weapon Box en değerlisi bence tabii ki şu anda. Ee, haydi bakalım şansımızı deneyelim. Muhtemelen çok değerli bir şey atmayacaktır. Ama ama işte yani ne aması yani. Al sana, al sana ama. Oha, üç tane libol attı. Artı bir mi yaptık direkt? Ee, şunları da bir kıralım abi. Şurada nerede? Şurada kırabiliriz. Start. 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 Bundan dokuz yüz doksan dokuz tane biriktirdiğinde değerli bir item alabiliyorsun. Ama biz tabii ki şu anda hiç biriktirmeye başlamadık bunları. Çünkü daha otominingimiz falan eksikti. Neyse, sorun değil arkadaşlar. Şimdi şöyle bir son sayfamıza bir gelelim. Şimdi şunları da bir bankamızı düzenleyelim abi. Neyimiz var neyimiz yok. Şuradaymış. Ha, bu gidecek süreli. Okey, bunlar zaten bizim kendi potlarımız. Bence fevkalade durumdayız abi. Şimdi son sayfayı şöyle bir ayıralım. Şu biriksin. Bunları her zaman biriktireceğiz çünkü. Bunlar ilerleyen süreçlerde bizim ihtiyacımız olacak. Yani baktığınız zaman bir M, bir M, dört yüz M. Tabii ki potlarımız her zaman kullanacağımız şeyler. Şöyle yedinci sayfayı da e, satılacak itemler olarak belirleyelim. Bunlar biliyorsunuz S C'lerimizin yerine geçecekler. Tabii bunlar akademide geçmeyecek. Bu da birikecek item olarak düşünebiliriz. Aynı şekilde Rebirth kasacağımız zaman şunu da biriken item olarak düşünebiliriz. Geri kalan şeyler zaten üzerimizdeki süreli eşyalar abi. Süresizler de zaten çok önemli şeyler değil. Şimdi şöyle dokuz yüz M'i abi üzerimize alıyoruz. Şimdi bu dokuz yüz M'in dokuz yüz M olarak kalmasının bize hiçbir faydası yok. Şunu çöpe atalım. Bu artık hiçbir işimize yaramayacak. E, hatta şöyle bir şey, akademide biz bu bow'dan yüzde yüz yapacağız abi. Hatta yani yüzde yüz yapacağız. O yüzden e, şöyle bir şey yapıyorum. Bu akademinin son bölümü olduğu için, daha doğrusu akademi diyorum, bu e, şeyin Akademi öncesi son bölüm olduğu için doğru tabir bu. Tabii ki seri bitmedi, devam ediyor. Şöyle bunu artı yediye devam edelim. Daha iki gün boyunca, yani cuma gününe kadar hiçbir şekilde bu karakteri oyuna sokmam bile belki. Şimdi şöyle bir bakıyorum abi. Bir tur preview atıyorum. Bakalım son günün hatırına artı yediye geçecek mi? Eğer artı yediye geçerse, çünkü akademi dönüşü bunu kesinlikle artı sekize sallayacağız abi. Şöyle bir bakalım. Evet, şaşırtmadı. Neyse sorun değil abi. En azından şansımızı da denedik. Bir tur denemedik demeyiz. Tamam, ben şimdi şu dokuz yüz A B'yi de, e, bir pazara kurayım. Pardon, dokuz yüz M'i de bir pazara kurayım abi. Şimdik tamamen sıfırdan bir seriye başladık. Kesinlikle dışarıdan bir T L bile almadık. Hatta çekilişi bile size sorarak karakteri yükledim. Abi kastığımız K C'ler, çekilişler, onlar bunlar bize böyle bir karakter çıkarttı ortaya. Yani üzerimize toplamda, e, dokuz G B oldu. E, D C Premium aldık sıfırdan kasarak. E, yani herhangi bir item yaptığımızı söyleyemeyiz ama nereden baksanız sırf keyfe, yani böyle eğlencesine. Zaten amacımız eğlence olduğu için e, aslında bir bov parası da yaktık abi. Yani bov aslında yaptık sayabiliriz ama tabii ki elimizde tutulur bir şey olmadığı için şu anda yok. Tabii ama akademi dönüşü olacak, bunlar çok sorun değil abi. Şimdi şu G B'lerimi de sizle beraber pazara koyayım. Sonra bu bölümün ulan yine Tale'ye gittim ya. Folk'a gideceğiz ya. Folk, Folk. Folk. Ah mis. Gidebildim. Şimdi şöyle, hatta şöyle bir şey mi yapsak? Premium desek. Ee, şuradan slave diyelim. Bilgisayarımızda gereksiz yere açık tutmayalım abi. Şöyle şuradan üç tane alsak yüz otuz beşe bence bize zararı olmaz. Şöyle bir otuz saatte şey olsun. Akademi bitene kadar en azından. Yani olur da satılırsa ne mutlu, satılmazsa zaten yapacak hiçbir şey yok abi. Çünkü burada çok fazla da var. Ama yani olur da satarsak akademide en azından işimize kesinlikle yarayacak. Şimdi doksan A B'den şunları koyuyoruz abi. Toplamda kaç A B'miz olacak buna da bir bakalım. A B'yi seçmeyi unutmayın. Yanlışlıkla sıkıntı olmasın. Şimdi şöyle baktığımızda hepsi doksan. yedi yüz yirmi A B abi. Bunların hepsi satılırsa demek ki bizim geniyemiz de gelecek. Ee, oto kutumuz da gelecek. Zaten premiumumuzu aldık. Yani baktığınız zaman aslında sıfırdan bir seriye başlarsak, şunu da unutmuşuz bu arada. sekiz yüz on daha da güzel oldu abi. Şimdi sıfırdan hiç bir T L bile yatırmadan, yani açıkçası, e, bayağıdır oynuyoruz ama toplamda oynadığımız saat çok sınırlı. Çünkü akşamları işten gelip bir iki saat oynuyoruz. Gündüzleri işe gitmeden bir iki saat oynuyoruz falan.
Yani günde iki saat üç saat oynayarak bence fevkalade bir başarı elde ettik. Ee, akademide zaten karakterimizin tüm itemlerini de düzeceğiz. Ondan sonra kalan itemleri de akademi sonrası tamamlarız. Biraz da P K'mızı atarız. Tabii ki oyun tadını da alırız. Ondan sonra yeni bir seriye zaten ufak ufak geçeriz. Neyse çok fazla uzatmayalım. on bir dakikadır bu kısım kayıtta. Pazarımı kuruyorum abi. Sleep pazarımı. Dediğim gibi ee, akademi öncesi son bölüm bu. Muhtemelen yeni bölüm cumartesi ya da pazar günü gelecektir. Ee, daha doğrusu şöyle bir şey. Şimdi bu bölümün ardından hemen bir bölüm daha çekeceğim size. O tamamen akademi özel bir bölüm olacak. Yeni başlayan arkadaşlara falan anlatacağım. Çok fazla dediğim gibi konuşmayalım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Çekilişi kazanan arkadaşlara bir kez daha tebrik ederim. Ve takipçilere, yani beni takip eden arkadaşlara özellikle söylüyorum. Unutmayın, size özel bir çekilişte çok kısa zamanda. Hatta çekiliş olarak değil, direkt hediye olarak gelecek abi. Hem de güzel bir hediye gelecek. Hepiniz mutlu olacaksınız. Bir sonraki bölüm görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.